Bir anımı anlatabilir miyim?
Tabii ki estağfurullah abi, ne demek?
Benim eniştem böyle çok zengin bir firmada, yani çok büyük bir firmada muhasebecilik yapıyordum. Oranın muhasebecisiydi. Ben de genç delikanlıyım, yeni ehliyetimi almışım. Arada bir gidip geliyorum. Bir gün dedi ki ya dedi bizim patronun İskenderun limanına gitmesi gerekiyor Adana'dan. Adamın da Mercedes'i falan var böyle çok zengin. Şoförün de bir rahatsızlık olmuş. Sen gider misin onunla? Arabayı sen kullanır mısın? Abi Adana'dayız, garibanız, Mercedes sen deli misin? Tabii ki yani. O zaman dedim tabii ki giderim ya. Sen dedi o zaman kendine böyle şıkır şıkır bir takım elbise gibi bir şey ayarla. Sen götür dedi bizim patron. Tamam dedim. O gün sabah erkenden kalktım, böyle ceketli, gömlekli falan. Gittim. Adam arkaya oturdu ama böyle rugan ayakkabılar, <laughs> hayatımda görmediğim kumaştan yapılmış böyle şeyler, pantolonlar, ceketler arkaya oturdu. Ben kapısını açtım falan. Ondan sonra İskenderun'a gidiyoruz. Ben de arabayı kullanıyorum. Yolda gazetelerini falan okudu. Sonra limana gittik. İskenderun limanına konteynerlar inmiş. Konteynerların içeriği deri, kurban derisi.
Hmm.
Afrika'da kesilen kurbanların derileri artık kaç gün güneşin altında kaldıysa konteynerların içinde, geminin üstünde.
Oo, oy oy.
Adam deri tüccarı. Ya Gökhan, o konteynerin kapağı bir açıldı. Açılmayla beraber o derilerin altından bir kere şu deri suları, kanlı sular bir aktı. Adamın rugan ayakkabılarının arasından.
Allah.
Sonra bir koku, bir koku, bir koku, böyle bir şey olamaz yani.
Şu an aldım abi.
Değil mi abi?
<laughs>
Ya günlerce o konteynerin içinde 60-70 dereceye düşünsene.
Ya.
Pişmiş artık o deriler. Abi adam, o adam, o trilyonluk adam paçalarını sıvadı hafiften.
Ya.
Çoraplarını falan indirdi. Ve o ayakkabılarla o konteynerin içine girdi. O konteynerin içine girdiğinde ben konteynere belki 50 adım mesafe uzaklaşmıştım. Kokuya dayanamıyorum. Adam içinde. O deriyi alıyor, kaldırıyor, bakıyor, ha bu olmuş, ha bu güzelmiş falan. Oradan alıyor falan. Sonra beni gördü. Böyle 18-19 yaşındayım. Yaklaşsana delikanlı dedi. Gittim birazcık yanına doğru. Çok kötü kokuyor değil mi? Berbat kokuyor değil mi dedi. Evet dedim, gerçekten çok kötü. Nasıl dayanıyorsunuz dedim. Bak şimdi dedi. Gökhan yerden bir deriyi aldı. Şöyle tuttu.
Oo.
Oh dedi.
<laughs>
Oğlum bu benim ekmeğim dedi ya.
Allah Allah.
Bu beni muhanete muhtaç etmeyen şey.
Hmm.
Bu beni namussuzun kapısına götürmeyen şey. Bu çocuğum hastalandığında onu tedavi etmem için, tedavi ettirebilmem için bana ihtiyacım olan parayı sağlayan şey. Bu kapıma alacaklı getirmeyen şey. Bu çoluğumun çocuğumun helal rızkı.
Tanıma bak.
Bu fakire fukaraya verdiğim parayı kazanmama vesile olan şey. Bu benim dünyada aldığım en güzel şey. Bu benim ekmeğim dedi. Bu benim ekmeğim dedi. Bu benim ekmeğim dedi.